Bu videoda bilgisayarımızın IP adresinin manuel olarak girilmesini göstereceğiz. Öncelikle mevcut IP adresi kaç, bunu öğrenmeliyiz. Klavyeden Windows tuşuna basıyoruz. CMD yazıyoruz. Açılan pencerede IP config diyoruz. Ve mevcut alınan IP adresini görüyoruz. IP versiyon 4 adresi 192.168.1.16 olarak gözüküyor. Şimdi sağ alt köşede ağ bağlantısının simgesi var. Bunun üzerinde ağ ve internet ayarları öğesini açın sekmesini tıklıyoruz. Yine açılan pencerede ağ ve paylaşım merkezini tıklıyoruz. Bu ekranda bağlantı yaptığımız modemin bilgileri gözükür. Bağlantılar bölümündeki Wi-Fi bağlantı adımızı yazan yere tıklıyoruz. Açılan pencerede özellikler ve burada da İnternet protokolü sürüm 4 yazan sekmenin özelliklerine giriyoruz. Evet, burada otomatik olarak IP adresi al seçeneği tıklı ve bu IP adresi kullan seçeneğini işaretleyerek almak istediğimiz IP adresini giriyoruz. 192.168.1.20 olarak girelim. Hemen altında alt ağ maskesi var. Bunu tıkladığımızda otomatik olarak 255 255 0 şeklinde bilgi gelecek. Ağ geçidine ise 192 168 1 ve 1 yazmamız gerekiyor. Bu bizim modemimizin IP adresi. Şimdi tamam diyoruz. Kapat diyoruz. Yine buraya kapat diyoruz. Tüm pencerelerimizi kapatarak tekrar komut isteme ekranında yeni IP adresimizi öğrenmek için ipconfig yazarak yeni IP adresimize bakıyoruz. Evet, 192.168.1.20 olarak IP adresimiz değişmiş olarak gözüküyor. Yani biz manuel olarak bilgisayarımıza IP adresi vermek istiyorsak bu uygulamaları yapmak zorundayız.